Kanalıma hoş geldiniz sevimli takipçiler. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Videoma geçmezden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Ünlü oyuncu İbrahim Çelikkol'un mimar eşi Mihre Çelikkol, anne olmanın ve evlenmenin hayatında bir dönüm noktası olduğunu söyledi. Sosyal medyayı aktif kullanan Mihre Çelikkol, takipçilerinin sorularını yanıtladı. Evliliğim ve oğlumdan sonra hayat daha bir anlamlı oldu. Onun için hayatımda keşkelere yer vermiyorum dedi.